Şimdi bu araç servisimize tekleme sorunuyla geldi. İşin ilginç tarafı motorcudan geliyor araç. Yani bir rivayete göre komple motor atıldığı araca, bir rivayete göre de motor yapıldığıyla alakalı. Tekleme sorunuyla alakalı baktığımızda 4 bujiden birisini sökebildik. Diğer üçü sarmış zaten ve tek bujide de görüyorsunuz. Yani bujinin tırnağı ve aralığı, ateşleme yapabilecek hiçbir şey kalmamış. Ve tekrar söylüyorum, ilginç olanı motorcudan gelmesi. Şimdi biz LPG'ci olarak mucize yaratamıyoruz araçlarda. LPG'deki arızaları çözebiliyoruz. Ama motorcudan daha buji sökülmeden gelen bir araçta LPG'ciden ne bekleniyor bu konuda? Yani önce tekleme varsa benzinde bakılır, teklemenin sebebi araştırılır, tekleme çözülür. Devamında biz LPG kısmını kontrol ederiz. Fakat bu nasıl bir iştir biz de anlamış değiliz. İşte bujinin hali ve durumu. Ya bu bujiyle bu arabanın yürümesi bile çok ilginç. Ama her nedense bu konuda müşterilere ben şunu da söylüyorum. Hiç kimsenin motorculara bir sesi çıkmıyor. Herkesin sesi LPG'ciye çıkıyor. Sebebi mi? LPG'cilerin çoğun kurumsal bir yapıda olması, karşısında muhatap bulabilmeleri. Ama motorcuya geldiği zaman en az bu motoru açıp yapması 5000, 8000, 10.000 yeri geliyor 20.000 TL gibi bir masraf çıkarırken LPG'cinin aldığı 100 lira, 50 lira ya da 200 liralar çok ciddi olarak müşterilerin gözüne görünüyor. Lütfen rica ediyoruz, siz önce aracınızın ateşleme sisteminin ve kontrol ettirin. Önce bunun hesabını motorcuya sorun, ondan sonra LPG'cilere doğru yürümeye başlayın. Çünkü biz sistemde sadece benzin yerine LPG veriyoruz. Aracın ateşleme sistemiyle bir bağlantımız yok. Aracın ateşleme sistemi doğru çalışmazsa maalesef LPG'de de sorun yaşıyorsunuz. İşte bu da iyi bir örneği. Tekrar gösteriyoruz. Şu bujiyle bu araç nasıl çalışacak? Sorumuz da bu. İşte dikkat edilmesi gereken nokta da bu. Sağlıcakla kalın diyoruz. İyi seyirler.